Değerli basın mensupları, sayın kamuoyu, bugün burada Müdafaa Hareketi olarak toplanmış bulunmaktayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni oluşturan aziz ve kahraman Türk milleti, devlet yönetme geleneğinde binlerce yıllık tecrübe ve deneyimle bugünlere ulaşmıştır. Bugün Kerkük'te olan olayların Kerkük'ün il sınırlarını aşan bir projeye hizmet ettiğini ve buna emperyalist güçler tarafından destek verildiğini Türk milletinden gizlemeye çalışsalar da biz buna izin vermeyeceğiz. Önce Barzani ile bölgeyi Kürtleştirmeye çalıştılar. Şimdi ise Araplaştırma çabası içerisindeler. Şunu çok net ifade edebiliriz ki Kerkük bir pazarlık malzemesi değildir ve asla olmayacaktır. Kerkük bir Türk, Türkmen şehridir. Kerkük'ü barut fıçısı haline getirenleri, Türkleri yok etmeye çalışan güruhu gizleyen medya ise bugün Türk milletine karşı apaçık bir ihanet içerisindedir. Bu mezhepsel bir kavga değildir. Etnik bir saldırıdır. Türkmen kardeşlerimize karşı yürütülen aşağılık bir saldırıdır. Bölgeyi Araplaştırmak için atanan Vali Rakan Said El Cuburi. Bakınız, bu isim Türk vatandaşlığı almış bir isimdir. Bu iş Kerkük'ün il sınırlarını aşmıştır. Bugün Kerkük, Türk milletinin müdafaa etmesi gereken bir cephe haline gelmiştir. Türk milleti son on yılda yoğun bir işgal altındadır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ne idüğü belirsiz etki ajanları ile doldurulmakta ve Türkiye Orta Doğulaşmaya zorlanmaktadır. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırlarının yeniden çizilmesi için yürütülen bir işgal projesidir. Vatandaşlık satışı gibi bir politika ancak bu işgali hızlandıracaktır. Kerkük'ün Araplaştırılmasına hizmet eden vali Rakan Said El Cuburi'ye Türk vatandaşlığı verilmiş olmasını kabul etmiyoruz. Son olarak Kerkük Türk şehridir ve sonuna kadar Türk şehri kalacaktır. Her ne kadar tapu dairesi talan edilmiş olsa da hafızalarımızda ve yüreğimizde, gerekirse kılıcımızın ucundadır. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti bölgedeki politikalarını gözden geçirmeli. Gizli pazarlıklarla K D P yetkililerine imtiyazlar verilmemelidir. Türk milletine ve kamuoyuna saygılarımızla Müdafaa Hareketi.